Şimdi bu tadilat e, cumartesi günü akşam erken kapattırdılar. Pazar günü dediler tavanlar komple sökülüp dışarı atılacak. Pazartesi günü sabah elektrikçi, havalandırmacı girip buraya başlayıp e, elektrikçi iki üç günde işini bitirip havalandırmada, yani esnaf iki gün sonra dükkanını açacak. Havalandırmacı akşamları dörtten beşten sonra gelip çalışacak gece on bir on ikiye kadar. Esnafı mağdur edilmeyecek dediler. En fazla iki gün üç gün kapalı kalacak. Maalesef bugün üçüncü gündür. Şu anda ne belediyeden e, ne yetkili e, müteahhit firmadan bir çalışan personel kimse yok. Gelip tavanın alüminyumlarını söküp e, on milyarlarca buradan alüminyumu alıp götürdüler. Şu anda bir muhatap bulamıyoruz. İki tane e, biz havalandırmayı yapacağız diye esnaf arkadaş geldi. Dediler proje burada mı? Nerede? Biz belediyeden bir bayan göndermiş. Semahat Hanım ismini de şu anda hatırlamıyorum. Bizi buraya gönderdi, proje burada. Projenin burada e, olmadığını bildikleri halde e, yani ne e, yetkili firma belediyeden bir muhatap bulabiliyor ne esnaf. Biz dün de e, belediyeye gittik, dediler daha ilk gündür siz ne acele ediyorsunuz. Bugün ikinci gün hiç kimse yok, sabahtan beri hiç kimse yok. Yani bugün salı, bugünün sabahından beri hiç kimse yok. Belediye bunu yıkmaya mı geldi, yıkıp yapmaya mı geldi, ne olduğunu bilmiyoruz. Yani şu anda bu işi Bekir Başkan'dan başka kimse de çözemez. Ee, bir an önce Bekir Başkan'ın bu olaya el atması lazım. yetmiş beş esnaf var. Her dükkanda en az iki üç kişi çalışıyor. beş altı tane resmi burada çalışan personelimiz var. Yüzlerce insan buradan ekmek yiyor ve yüzlerce insan şu anda perişan ve hiçbir muhatap da bulamıyoruz. Derdimizi ne anlatacak müteahhit bulabiliyoruz. Herkes tamam tamam diyor. Tamamla iş yürümüyor. Koskoca bir pasaj beş kişiyle on kişiyle yapılamayacağını bunu herkes biliyor. Bunu aslında en iyi bilmesi gereken belediyedir, başkandır. Muhatap olmuyorlar, ilgilenmiyorlar, yapmıyorlar. Yani esnafın kanaatinde de bura sürümcemede kalacak.
Bize bu, buradaki esnafa bedel ödetilecek kanaatidir. Bu pasaja en az kırk elli kişilik bir ekibin girip bir haftada yapıp bu esnafa teslim etmesi lazım. Geriye kalan eksikleri de gece esnafı mağdur etmeden çalışacak bir program yapmaları lazım. Bunun dışında yapılan bütün işlem esnafa bilinçli bir darbedir ve buradaki esnafa bilinçli bir zarar vermektir. Biz buradan derdimizi bu medya yoluyla anlatıyoruz. Bizi muhatap almasalar biz valiliğe, gerekirse başbakana, bütün yetkili her yere gideceğiz. Buradaki esnafın bu sabrının son şeyi kalmış. İki gün daha burada hızlı bir iş başlanmazsa bu esnaf gerekli bütün protestoyu da yapacak, Ankara'da gidecek, gerekirse her tarafa da gidecek, ticaret odasına da gideceğiz, esnaf ve sanatkarlara da gideceğiz, bütün medya gruplarını da çağıracağız. Bir haftaya kadar doğru düzgün çalışma olmazsa biz esnaflar olarak bütün çeklerimizi, hesap, hesaplarımızı, dükkan anahtarlarımızı da götürüp belediyeye de bırakacağız, protestolarımızı da yapacağız.
Ben Burhan Fidan, Yeraltı Çarşısı esnaflarındanım. Ee, burayı işte belediyenin verdiği ihaleyle alakalı yeni çalışmaya başladık. Sezonun tam başında. Bundan dolayı işlerimizde çok büyük aksaklıklara yol açtı. Bu bizi çok olumsuz yönde etkileyecek, etkiliyor da. Ee, bununla alakalı müteahhitle konuşmamıza rağmen bir türlü buranın işiyle alakalı kimse yönlenmedi, kimse iş yapmıyor. Söküp gittiler. Ee, yani yapılabilecek bir şey varsa yetkililere ulaşamıyoruz bir şekilde. Kimse esnaftan yardım eden kimse.